Nasılsınız? Fuarın ilk günü bugün. Neler söyleyeceksiniz?
Fuarın ilk günü. E, tabii hareketli günlerin arkasından geldik. E, seçimden çıktık. E, fuara geldik. Bugün yüze yakın Denizli firmamız var. Onlarla beraber e, fuarı açtık. Onları ziyaret ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz. Sanayideki, ekonomideki sıkıntıları konuşuyoruz. E, hem geçtiğimiz süreci değerlendiriyoruz hem önümüzdeki günleri değerlendiriyoruz. E, söylediğim gibi e, kritik günlerden geçiyoruz. Seçimin ikinci turu olacak. E, bu da elbette ki ekonomiyi etkileyecek. Ama bizim hep söylediğimiz, seçimin sonucu ne olursa olsun yeni bir e, kabine kurulacak. Bu yeni kurulan kabineden bizim tek beklentimiz sanayinin, üretimin, ihracatının önünü açacak politikaların geliştirilmesi. E, bu geçtiğimiz süreçte özellikle uygulanan kur politikasıyla sanayicimiz e, rekabet edemez hale geldi. Özellikle ihracatçımız. E, bunu gittiğimiz standlarda da konuş, e, konuştuğumuzda firmalarda bunu e, duyuyoruz. Bu değerlendirmeyi yapıyoruz. E, Türkiye'de kur aşırı baskılanmış durumda. Kurun enflasyon nispetinde artması lazım. Enflasyonla devalüasyon kardeş. E, bu politikaların hayata geçirilmesi lazım. Bizim yeni dönemde yeni hükümetten beklentimiz bu olacak. Sanayinin ve ihracatın önünün açılacağı politikaların geliştirilmesi lazım. Çünkü Türk üreticisi, bugün tekstil sektörünü konuşuyoruz Hometex fuarında ama diğer sektörlerde de benzer sıkıntılar var. Türk üreticisi artık pahalı üretici haline geldi. E, bunu maalesef uyguladığımız ekonomi politikalarıyla oluşturduk. Bu politikaların tekrar revize edilmesi lazım. Sanayicinin ve ihracatçının önünü aç, açılması lazım. E, firmalarımız işte fuarda da yüze yakın firmamız var. E, büyük bir motivasyonla standlarını açtılar. E, ürün satmaya çalışıyorlar. Yurt dışından katı, e, müşteriler var, ziyaretçiler var. E, fuarın hayırlı geçmesini diliyorum. İnşallah bol siparişli olur. Denizli'nin güçlü olduğu bir fuar, etkin olduğu bir fuar. Ee, inşallah firmalarımız verdiği emeklerin, emeklerin karşılığını alırlar.
Aslında biz e, Denizli protokolünü, Denizli S T K başkanlarını, Denizli S T K'larını, odalarını hep bir arada gördüğümüzde e, Denizli birlikteliği var. Ama biz bunu dışarıdan Denizli'ye yatırım getirmekte, istihdam sağlamakta, az önce söylediğiniz Bakanlar Kurulu, işte iş dünyasının daha fazla kulak vermesi gerekiyor dediğinizde bu apaçık ortaya da çıkıyor. Bu seçim sürecinde birçok isimle biz programlar yaptık. Hangi parti olduğu önemli değil ama üzerinde vurgu yaptığımız konu bizim Denizli'ydi.
Evet.
Artık içeride ne yaparsanız yapın, kavga edebilirsiniz, tartışabilirsiniz ama Denizci milli, Denizli milliyetçiliği yapmak zorundasınız ifadelerini bu sene biz defaatle çok fazla dile getirdik. Bizde, bizim de beklentimiz, sizlerin zaten bu yönde çok açıklamalarınız var. Buna biraz daha dikkat etmek gerekiyor.
E, tabii muhakkak e, beklentimiz, amacımız, ümidimiz aynı. Biliyorsunuz biz e, sanayi odasında yönetime gelirken de en büyük argümanımız, en büyük iddiamız buydu. Denizli'yi birleştirelim.
Birlikte hareket edelim. İçeride ve dışarıda daha güçlü olalım. Ankara'daki lobimizi artıralım. Ankara'daki gücümüzü artıralım. İçeride de güçlü olalım. Birlikte projeler yapalım. Birlikte yatırımlar yapalım. Denizli'nin faydasına, deniz insanının faydasına işler yapalım. Açıkçası ben bu noktada e, elimden gelen desteği e, gösteriyorum. Elimden gelen katkıyı koyuyorum. E, işte milletvekillerimiz seçilirken de iş dünyasından, sanayiden insanlar olması için e, bir şekilde mücadele ettik. E, bir şekilde taleplerimizi iletmeye çalıştık. E, bunlar hepsi Denizli'ye katkı sağlayacak e, gelişmeler. Bugün seçilen milletvekillerimiz var. O milletvekillerimizle beraber e, daha sık bir araya geleceğiz. Odalarımızla daha fazla bir araya geleceğiz. Ve Denizli'ye e, katkı sağlayacak, Denizli'yi birkaç adım ileriye götürecek projelere bundan sonra inşallah beraber atacağız. Bizim de sanayi odası olarak en büyük motivasyonumuz bu.
Peki sanayi odasında çalışmalar nasıl gidiyor? O e, seçildiğiniz günden beri fuarlar e, e, fuarlara gidiyorsunuz.
Tabii yani
Arada seçimler de var böyle <laughs> yoğun şekilde görüyoruz ya.
fuarlar oldu, deprem oldu biliyorsunuz.
Evet.
Ee, bizim projelerimiz var. Bu projelerle ilgili çalışıyoruz. İnan ağırlıksız çalışıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor. O S B'ler en büyük projelerimiz, en önemli projelerimiz. Sanayiciye ucuz arsa temini oluşturmaya çalışıyoruz. Makine ihtisasla ciddi bir yol aldık.
Evet, o da önemli bir proje.
Ee, Bozkurt'la ilgili çalışmalara başladık. E, bu e, bir yandan Çardak devam ediyor. Organize Sanayi Bölgesi zaten faaliyetlerine devam ediyor. E, bu kurumlarla da ilişkilerimizi sıkı tutmaya çalışıyoruz. Model fabrika projemiz var. Bunun üzerinde çalışmalar yapıyoruz. E, bir yandan ellinci yılımız, ellinci yılımızla ilgili aktiviteler yapıyorsun, yapıyoruz. E, biliyorsunuz e, Antakya Medeniyetler Korosu'nu Denizli'de ağırladık. Denizlili sanatseverler ciddi bir ilgi gösterdiler. E, çok güzel bir gece yaşadık en son e, seçimden önce. E, sanayi odası faaliyetlerine devam ediyor. E, bir şekilde sanayicimize dokunmak için, şehrimize dokunmak için e, mücadelemize devam ediyoruz. Gece gündüz çalışıyoruz. Önemli fuarlarda üreticilerimizin yanında oluyoruz. Üreticilerimizin yoğun olarak katıldığı fuarlarda. Onlardan bilgiler alıyoruz. Yap- yapabilecek işlerimiz varsa e, katkı koymaya çalışıyoruz. Bakanlıklarla yazışmalarımızı, topla yazışmalarımızı yapıyoruz. Çalışmalarımız devam ediyor.